Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'dayız. Geçtiğimiz günlerde TÜYAP'ta düzenlenen yapı fuarına gidiyor ve dünyanın en güvenli çelik kapıları patentini alan Sur Çelik Kapı'nın standına konuk oluyoruz. Haberi arkadaşımız Özgür Yıldıran hazırladı.
Evet sevgili izleyenlerimiz, fuardaki ilk konuğumuz Sur Çelik Kapı'nın Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Pekgüzel Bey ile birlikteyiz. Yalçın Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun, fuara başladık.
Evet, inşallah hepimiz için hayırlı olur.
Evet, Sur Çelik Kapı deyince tabii eski bir kuruluşsunuz. Önce biraz kuruluşunuzu alalım.
Efendim biz 1950'lere dayanıyor geçmişimiz. Aileden, babadan da bu işi yapıyoruz. Babamızın rahmetlinin demir çelik sektöründeydi. Demir pencere, kapı pencere imalatı yapıyordu. 92 yılından sonra da kardeşlerimle bir aile şirketi olarak şirketimizi devam ettiriyoruz. Şu anda 400'e yakın çalışanı olan tamamen entegre mobilyasıyla, çeliğiyle hepsini entegre bir tesis. Türkiye'nin kendi A grubu müşteri kitlesi hitap eden firmalar arasında da en yüksek üretimleri yapan firmalardan biriyiz. Ve daha çok güvenliği önemseyen bir firmayız. Bu anlamda uluslararası, ulusal patentleri olan bir firmayız. Sektörde yeniliğe, inovasyona yatırım yapan, belirli bir bütçe koyan her yıl bir firmayız. Her fuarda da sektörümüzde yeniliklerimizi fuarda sergiliyoruz. Bu fuarda da hem yeni bir markayla, yeni bir çelik kapıyı tamamlayan yeni bir ürünle bu fuarda müşterilerimizin, Türk halkın karşısına çıktık. Bu ürünün adı da Surwall diye.
Evet, onu soracaktım, Surwall sistem diye. O da önemli bir sistem, sizin icraatınız.
Evet. Ya bizim icatımız değil. Yani bu İtalya'da olan bir sistem.
Ha, İtalya'da olan bir sistem.
İtalya bir sistem. Türkiye'de ilk biz bu konuda öncülük yapıyoruz. Önümüzdeki bunun çünkü özellikle A grubu müşteri, A grubu projelerde, B grubu projelerde her müteahhit, her projeci ürününe, eve, konuta değer katmak istiyor. Bu Surwall sistem nedir? Antrelerin girişinde kapıyı oranın bir bütünlük sağlayan, antrelerdeki dolapların, ayakkabı dolaplarının, holün içindeki aynı malzemeden, çelik kapının iç malzemesiyle entegre olup dolapları hem yüz duvar şeklinden, wall biliyorsunuz İngilizce'de wall, onun için de Surwall dedik. Yani içeride yalın, temiz, minimalist bir vizyonda, algıda, böyle çok düşüncede bir yapılmış bir sistem.
2012'den beri ben İtalya'da açıkçası tasarımları da görüyordum. Biz biraz da kendi Türk kültürümüzle bunu geliştirerek bir de İtalyan bir tasarımcımızın bu anlamda bizi desteğiyle geçen sene anlaştığımız yapı fuarında ilk defa söylemiştik. O Federico Bey'in de Federico Del Rosso'nun da bize katkılarıyla bu fuarda ürünlerimizi tamamladık.
Son teknolojiye uygun nasıl bilgiler verecek?
Tabii şimdiki çelik kapıcılık işinde bir tek güvenlik değil, aynı zamanda hayatı kolaylaştırmak, imaj, vizyon, görüntü, tasarım hepsi bir bütün. Bunun yanında akıllı ev sistemlerinin entegre olunabilmesi çok önemli. Biz bu anlamda tabii ki günümüzün şartlarında en uluslararası, en büyük teknolojik bu anlamdaki ürünleri kullanıyoruz. Yani bu anlamda parmak izi açılır olsun, göz scannerle çalışır olsun, uzaktan kumanda olsun, şifreli olsun, akıllı ev sistemler entegre edilir, bütün modüllerini kullanabilecek yapılarda müşterilerimizin karşısındayız. Bazı iyi projelerde müşterilerimizin hayatını kolaylaştırdığı için bu ürünler kullanılıyor. Bu fuarda ilk defa müşterilerimizin karşısına çıktığımız çok yönlü kilit sistemlerimizin entegre edilmiş standart halde fuardan sonra kullanacağımız kapılarımıza alarm da ilave ettik. Sur alarm diye bir hem uzaktan kumandayla alarmı devreye sokabiliyorsunuz, hem şifreyle alarmı devreye sokabiliyorsunuz. Bunun anlamı şu, tabii ki hırsız geldiğinde tabii ki bizim kapıları açamıyor. Tabii ki bizim kapılar hırsızlığa garantili ama tabii kapıyı açamaması kapıyı deforme etmemesi demek değil ama deform olmadan dahi alarmın böyle bir müşterilerimiz için bunu ekstra para almadan önümüzdeki aylardan itibaren parakende satışlarımızda, proje hariç satışlarımızda standart halde Sur Çelik Kapı alarmlı olarak piyasaya sunacağız. Bizde bir en önemli felsefe müşteri memnuniyeti çok önemli. Biz şunu biliyoruz ki biz müşteri memnun edemezsek şirketimizi sürdürülebilir kılamayız. Biz çünkü şunu biliyoruz ki pazarlama maliyetlerini düşürmenin en kolay yolu müşteriyi memnun etmek. Müşteriyi ne kadar memnun ederseniz o sizi iyi refer eder. Tekrar tekrar satın almaları gerçekleştirir. Bu bizim fabrikadaki çalışanımız da sahadaki satışçı arkadaşlarımızın hepsinin bu anlamda eğitim almıştır. Ve biz firma olarak 444 bir sur diye Türkiye'nin her yerinden telefonla tüketicimize açık kapı uygulaması yapıyoruz. Müşterimiz herhangi bir şikayeti, herhangi bir temennisi varsa direkt bizim call center'ımıza arayabiliyor. Ayrıca bu call center'ımız 7/24 faaliyette. Yani mesai saatleri ışığında da olabilir ki biz de Allah yapısı üretmiyoruz. İnsan yapısı bir ürün üretiyoruz. Herhangi bir ürünün başına bir şey geldiğinde gecenin üçünde dahi kilidi arızalanabilir, kapıda herhangi bir sorun yaşanabilir veya müşteriden kaynaklı herhangi bir sorun olduğunu bir muhatap bulmasını çok önemsiyoruz. Bu sektörde bu anlamda tekiz. Yani 7/24 müşterinin karşısında müşterinin sorunlarını çözücü bir müşteri memnuniyet altyapısı olan bir firmayız. Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de kendi satış bölge müdürlüklerimiz var. Türkiye'nin her yerinde bayiliğimiz var. Türkiye'nin özellikle Ankara ve İstanbul ve İzmir'de pazarlama ekibimiz çok profesyonelce yönetiyor. Müşterilerle her zaman temas halinde. Ayrıca bir uluslararası operasyonumuz için kurmuş olduğumuz 2 yıl oldu. Milano'da bir Ferrolini'de ayrı bir şirketimiz var. Bu uluslararası pazarlama operasyonumuzu tabii ki Milano üstünden yapıyoruz. Yaklaşık işte dediğim gibi 450'ye yakın çalışanımız var. Ayrıca grup olarak bizim aile şirketimizin HPM markasıyla da ayrı bir ikinci imalatı var. O da otel mobilyası imalatı. Otel mobilyası işi yaparken mobilya birikimimizden dolayı da Survol'u açıkçası biraz o ikinci şirketimizle entegre yapacağız. Çünkü mobilyacılık, çelik kapıcılık çok farklı işler. Özellikle iç dizaynda Survol'un sisteminde biraz mobilyacılık altyapısı ve birikimi gerekiyor. Çelik kapıyla mobilyayı birleştirecek bir sistem çünkü. İçerideki dolapları, antredeki o bir bütünlük, yalınlık, kaplama teknolojisi iyi uygulaması ve makine parkındaki teknolojik yapının iyi olması gerekiyor. Tabii o birikim ve altyapı, kültür şirketimizin bünyesinde olduğu için de bunu bir fırsata dönüştürdük. Bize de tam uyduğunu düşünüyoruz.
Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, güvenli kapının ne kadar önemli olduğunu sizlere Yalçın Bey anlattı. Fuardaki izlenimler devam ediyor.
İstanbul'da toprağa yatırım yapmak isteyenler için son fırsatlar neler? Az sonra.